Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kış çayı için kuş ekmeği yani çoban çantası otunu toplamaya geldik. Bunu da sizlere nasıl topluyoruz onu gösterelim istedik. Sizlere de bir fikir olsun. Gördüğünüz gibi kuş ekmekleri artık çiçeklendi. Bizim kullanacağımız kısımda komple bu şekilde kullanacağız. O yüzden şöyle çiçeklenmiş olanları alacağız.
Çiçeklenmiş halini de görün.
Bakın arkadaşlar burası komple şöyle göstereyim. Beyaz çiçek açanların hepsi kuş ekmeği.
Çoban çantası. Çoban çantası.
Özellikle büyükleri seçip topluyoruz arkadaşlar. Siz de toplarken bu şekilde büyükleri toplarsanız daha iyi olur.
Görüyor musun liflerini?
Evet, bakın lifler de
Bunlar.
bir saniye. Bu şekilde lifleri yapraklarının kopmasını biraz daha zorlaştırıyor.
Artık tarım yapmaya da başlamışlar. Buranın da tarımını yapanlar, sürenler. Bunlar.
Bu şekilde arkadaşlar kuş ekmeklerimizi temizledik. Sararan yapraklarını aldık. Sadece çiçekleri ve kök kısmındaki yaprakları kaldı. Bu şekilde kesiyoruz. Bunların hepsini kışlık çay için kullanacağız. Hepsini bu şekilde kestikten sonra görüşürüz arkadaşlar. Tamamını kestik arkadaşlar bu şekilde. Şimdi bunları sereceğiz. Tepsimize koyduk. Bakın şöyle. Bunları güneş görmeyen bir yerde kurutmanızda fayda var. Şu an güneş almıyor bizim bu taraf. O yüzden burada kurutacağım. Sizlere de fikir olsun diye bu şekilde nasıl kuruttuğumuzu, bu şekilde kış çayımızı hazırlıyoruz. Size de bir fikir olması için bu videomuzu gösterdik. Umarım hoşunuza gider ve size fikir olmuş olur. Buraya kadar geldiyseniz videomuzu beğenip aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Başka bir videomuzda görüşene dek sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.